Ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ikon. Haydi bol şans. Hiçbir şey çıkmayacağını bilen agalar. Bir ses edin bakayım. Cantona ile başladık. Nesta ile devam ettik. Müthiş, müthiş başlangıç. Devam dedi hocam. Miyama. Yaşin Baba. Kalecidir, candır deriz. Şelin boş. Yaşin Alkaç. Zınk Pikon boş. Pikon geldiyse bir şey gelebilir. Ege Cruyff açmıştı. Evet, harika. beş tane kaldı. Bir tek kullanışlı Yaşin geldi şu ana kadar. Shearer boş. Lampard boş. Figo boş. Geçen bir arkadaş yorum atmış. Çıkan ikonlara boş falan diyorum ya. Para etmiyorlar ya. Sen nasıl boş dersin bu adamlara? Giy formayı çık sahaya oyna bakayım falan yazmış. Tamam kardeşim. Devam. Boş. Devam baba. Harika gidiyoruz değil mi? Aldı üç tane bak. Zeng. Devam. Zeng. Devam. Aynen öyle. Geçmiş olsun. Devam. Boş. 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 Kaldı bir. Boş. Bu da boştur herhalde. İki playstyle boş. Geçmiş olsun abi. Alkışlar E A Sports'a teşekkür ederiz. sekiz tane ikona karşılık bunları bize verdiği için. Teşekkür ederiz abi. Kadron nasıl dayım senin? Of, senin kadro da iyiymiş ama ha. Senin zaten bir şeye ihtiyacın yokmuş. Geçmiş olsun diyelim ama. Teşekkür ederiz. İyi contentti.